Günaydın.
Günaydın.
Kahvaltı.
Yok ben istemiyorum, sağ olun. İsterseniz hakkımı siz alabilirsiniz.
İştahım yok. Sağ ol.
Ben hallederim Sira. Sen Artemis'e bakar mısın? Geç kalacak yine.
Tamam. Günaydın Kadir Bey.
Günaydın.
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 Rahat uyudun mu?
Hem de nasıl?
Gece baktım yoktun Kadir. Düşünmek için yürüyüşe mi çıktın yine?
Keşke sen de benim kadar düşünsen. Minicik bir olayı getirdiğin noktaya bak.
Yine başladığımız yerdeyiz diyorsun.
Neredeyiz bilmiyorum abla.
Hı, şimdi çıktı. Araştırdın mı sen? Gülperi Çetin dosyasının durumu ne?
Ne zaman gelmişler?
Tam da tahmin ettiğin gibi. Dün. Hatta gelir gelmez istinaf için avukat bile tutmuş Yakup Bey.
Ertuğrul mu?
Önünde saygıyla eğiliyorum vallahi.
Tencere kapak Burcu.
Temyiz için başvuruda bulunmuşlar. Hazırlıklı olmak gerek bu arada.
Tamam. Bizde Yakup Taşkın'ın İstanbul adresi var mı?
Var. Hemen mesaj atıyorum.
İyi hadi at.
Armağan, ofiste misin?
Yo, dışarıdaydım, bir toplantıdaydım. Ofise geçiyorum.
Geçme geçme dur. Neredeysen yarım saate yanına gelirim. Çok acil yardımına ihtiyacım var.
Tamam, görüşürüz. Abi Levent'i kırsana.
Hala işbirliği yapabilirsin Gülperi. Sen konuşursan hakim de savcı da yumuşar. Cezanda indirim alırsın. Ne kadar az yatsan kâr. on beş yıl diyorum Gülperi. on beş yıl. Çocuklarından ayrı. Bir buçuk yıl değil bu sefer.
Yakup Bey, avukat bey geldi.
Ee, Ertuğrul mu? Al içeri.
Buyurun.
Ben geldim, olmaz mı?
Lan sen ne yapışkan adamsın.
Hasan. Destur oğlum. Misafire öyle söylenir mi? Geç otur Kadir Efendi, bir acı kahvemizi iç.
Sağ ol, oturmayacağım. Temize gitmişsin. Kendin gibi bir de avukat bulmuşsun.
Ha. Ertuğrul Bey bu şehri İstanbul'un bir numarası. Bize de o yakışır değil mi?
Davayı kazanmak için mi Gülperi'ye tuzak kurdun?
Tövbe tövbe.
Haşa. Ben kanun nizam neyse o yoldan yürürüm. Devlet görecek zaten. Evlatlarımı bana geri verecek. Ne diye adımı, elimi o işe yaramaz kadın için kirleteyim?
İstediğin kadar inkar et. Bu işte taşkınların parmağı var, ispatlayacağım. Ne sen ne de o şehri İstanbul'un bir numaralı avukatı bunu engelleyebilecek.
Hiç sevmem büyük konuşmayı. Hele boyundan büyük konuşanı hiç sevmem.
Ben de boş konuşanı sevmem. Fazla yerleşmeyin. Anneniz çıkıyor yakında ona göre, tamam?
Ha. Çıkıyor çıkıyor.
Ne diyor bu be?
Pembe burun. Anamın evi öyle güzel ki. Sanki oyun evi. Yukarıdan borular geçiyor. İçinde su var. Bir sürü de kitabı var. Ohu ohu bitmez. Anam bize kocaman bir oda hazırlamış. Hediyeler almış, yemekler yapmış. Durmadan sarılmak istedim de çekindim az. Abim kızar diye. Keşke sarılsaymışım da odaya. Anamı yine götürdü polisler. Aynı götürdükleri gibi çok ağladım. Kalbim yandı. Ama bileyim mi? Bir avukat var. Süpermen'e benziyor. Pelerin kimin bir şey var. O anam getirecek bana.
Can.
Anam nerede? O da geldi mi?
Gelecek. Yakında gelecek. Ne yapıyorsun bakalım? Bu kim? Senin kanka mı?
Pembe burun.
Pembe burun. Vay be. Ne güzel isimmiş. Sen mi koydun? Merhaba. Pembe burun. Ben Kadir. Ya dün gece nasıl aradın beni öyle? He? Numaramı ezberlemişsin. Bütün rakamları. Aferin sana. Ne oldu dün gece? Anlatsana. Hatırlıyor musun? Hadi bir anlat bakalım dün akşam ne oldu?
Anam eve geldi.
Hı.
Yemek yapıyordu.
Hı.
Sonra abime kızdı. Abim de ona. Abim eve bir şey saklamış, yasak bir şey. Polisi aramış. Şikayet etmiş. Biz anamla aradı aradı bulamadı. Polisler geldi buldu. Getireceksin değil mi anamı?
Getireceğim.
Söz mü?
Söz. Söz sana getireceğim anne. Bir sürpriz ister misin? Tamam. Aramızda ha. Tamam. Alo. Selma Hanım.
Gülperi, telefon var.
Efendim?
Kim acaba? Anne mi yoksa?
Ana?
Canımın içi. Canımın içi nasılsın?
Hayır. Papa bunu getirmiş Kadir o. Avukat abi de söz verdi. Seni getirecek. Ben de daha iyi olacağım.
Abinle ablan nasıl?
İyiler.
Oğlum, ben belki hemen gelemem. Gönlüm hiç sizden ayrılmak istemiyor. Eğer gelemezsem senden iki şey istiyorum, tamam mı?
Gel anam.
İnşallah. Ama eğer gelemezsem abine kızma, tamam mı? Onun kalbinde çok yük var. O acısını öfkesiyle bastırıyor. Eğer sen ona kızarsan o iyi olmaz. Onu anla, tamam mı?
Gülperi toparlan.
Oğlum bir de bana yine mektup yaz. Abine ablanı anlat. Masallarını gönder. Onlar beni ayakta tutuyor. Sakın bana yazmaktan vazgeçme Can. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum.
Tamam ana. Ama bu sefer ne olur sen de bana yaz. Ben hep bekleyeyim. Senden haber gelmeyince güneş gidiyor. Beni karanlıkta bırakma anam. Sen de yaz.
Ah, ah, Allah yardım et. Allah yardım et.
Sağ ol.
Aslan Can. Hadi bakalım görüşürüz. Hadi görüşürüz pembe burun. Bir şey olursa beni yine ara. Oldu mu? Unutma numaramı.
Şeyma sana telefonda da söyledim. Ya birincisi etik değil, ikincisi Kadir abi ya. Adam benim öz abim gibi. Ben bunu yapmam, yapamam.
Ne demek yapamam ya Armağan? Benim evliliğim yıkılıyor. Sence bu etik mi? Bak Armağan. Sen benim görüştüğüm tek akrabamsın. Bugüne kadar Kadir'le senin arana hiç girmedim. Senden hiçbir şey istemedim. Ama bu çok önemli. Artemis senin canın değil mi? Bak ben bu Gülperi gibi kadınları bilirim. Onu durdurmazsak ne yapar eder Kadir'in aklını çeler. Lütfen yardım et bana.
Bak geliyor amcası Ejder.
Bak şimdi gelecek.
Bariz suç ortaklığı yapmış. Annesi de oğlunu korumak için susuyor.
İnsan annesine nasıl böyle bir şey yapar ya?
Zehirlemişler çocukları, kalplerini beyinlerini yıkamışlar. Onlar artık annelerini dedelerini gözünden görüyor. Armağan, atlıyorsun, ilk uçakla Taşkınan'a gidiyorsun. Turgut var ya benim arkadaşım savcı. Hı. Onu bulacaksın. Zaten haberi var, aradım ben onu. Ejder, bu nikahın iptalinden sonra kaç gün?
İki gün.
İki gün. İki gün boyunca nereye gitti, kiminle görüştü, ne yaptı hepsini öğreneceksin.
Tamam, ya uyuşturucunun kaynağını arayacağım. Öyle değil mi?
Aynen. Torbacıyı bulacağız, savcıya teslim edeceğiz. Tutuklanacak ki mahkemede tanık olarak dinlenebilsin.
Tamamdır abi, hoş ben de merak etme.
Nöbetçi mahkemeden önce yalnız hepsini hallediyorsun, tamam?
Abi, sen bayağı mucize istiyorsun yani.
Halledersin, halledersin. Gülperi'yi cezaevine göndermeyeceğiz. Kadının zaten travması var. Bir saat bile fazla kalsın istemiyorum içeride. Hadi, hadi zıpla. Hale bak. Amcası.
Evet Gülperi Hanım. Artık bir tanışalım bakalım.
Kadir sana gelme demişti.
Sen kendi hayatına değer vermiyor olabilirsin. Ama benim için önemli. Kim koruduğunu biliyorum.
Sus ne olur biri duyacak.
Büyük bir hata yaptı Gülperi. Tamam, amcasına alet oldu, daha çocuk. Ama olacak iş değil. Resmen kötülük.
Ben bunu bilmiyor muyum sanıyorsun? Benim yüreğim yanmıyor mu? Tamam o beni yaktı ama ben onu yakamam. Kadir bak. Sen hapishaneleri sadece ziyaret ettin. Ama ben yaşadım. Ömrümün neredeyse iki yılı öldü. Güneşi unuttum. Sevdiklerimin kokusuna hasret kaldım.
Umutlarımı yitirdim. Hayallerimi çaldılar. Hayır. Hayır, ben oğluma bunu yaşatamam. Yaşatamam.
Peki. Peki. Öyle olsun. Bir çözüm bulacağım. Ne senin canın yanacak, ne onun canı yanacak.
Kadir sağ ol. Çok sağ ol.
Bir şeyler yiyor musun? Bir şeye ihtiyacın var mı?
Yok.
Doğru söyle.
Merhabalar. Ben avukat Uygar Petek'in yardımcısıyım. Avukat Özlem Alkır.
Memnun oldum ama artık başkası.
Uygar Bey gönderdi beni. Dün görüşmüşsünüz. Ama pek açılamamışsınız. Ben de belki bir kadın olarak beni kendinize daha yakın hissedersiniz diye düşündüm. Mutlaka ortak noktalarımız vardır dedim.
Çok naziksiniz ama...
Lütfen izin verin tamamlayayım.
Peki. Zahmet edip gelmişsiniz, buyurun.
Ne demek? Yardıma muhtaç insanlara el uzatmak işim zaten.
Üç çocuğu var. Apartman görevlisi. Lise mezunu. Çocukların velayetlerini yeni aldı. Gülperi zaten eski sabıkalı. Evinde de uyuşturucu bulunmuş. Evi de size çok yakın. Bebek'te.
Anladığım kadarıyla ne bir diploma ne de bir mesleğiniz var. Hem kapıcılık yapıp hem de dikiş filan dikiyorsunuz. Para da yok tabii. Zaten barodan avukat istemenizden belli. Hapishane siciliniz de var. Yazık olmuş bir hayat. Özetle hayata tutunamamış, başkalarının mutluluğuna imrenen, geçmişinde kaçırdığı fırsatlara yanan, yalnız ve çaresiz bir kadınsınız.
Bu kadar yeter. Avukat Kadir Aydın var, belki tanıyorsunuzdur. O yardımcı oluyor bana. Ayrıca bu değişikliği size bildirmeleri gerekiyordu. O yüzden ne yalnızım ne de çaresizim. Buraya kadar gelmişsiniz, teşekkürler.
Nasıl olur, bize böyle bir bilgi verilmedi.
İsabet olmuş. İnsanları ezen, yaralayan bu tavrınızla bana yardımcı olamazdınız zaten.
Gülperi'ydi değil mi? Ben de Ayten. Banka müdürüyüm.
Memnun oldum.
Bir kızım var. Babasız büyüttüm. O da benim gibi bankacı oldu.
Allah bağışlasın. İnşallah ben de çocuklarımı okutacağım.
Okudu. Meslek sahibi oldu. Ama yetişkin olamadı. Çünkü her yaptığı hatayı ben düzelttim. O acı çekmesin diye ben acı çektim. Her düzelttiğim sorunla da kendimle gurur duydum. Onun ne kadar bilendiğini fark edemedim. Her geçen gün daha büyük hatalar yaptı. Sonunda da benim yönettiğim hesapları boşalttı. Onun için buradayım.
Çok üzüldüm.
Şimdi çıkıp ya ben yaptım diyeceğim ya kızımın adını vereceğim. Yani Sırat Köprüsü'ndeyim. Aynı senin gibi. Gözümü her kapattığımda uyumam ben. Duydum. Sen de oğlun için hapsi göze almışsın.
Evet. Ben oğlumun hayatını ziyan etmem.
Ben de öyle düşünüyordum. Ama dünden beri fark ettim ki kızım yaptığı hiçbir hatanın bedelini ödemedi. Sonucunu görmedi, katlanmadı. Onun için de her gün daha fazla cana kıyar oldu. Elimizi bıçak keserse kabahat bıçakta mıdır? Yoksa onu tutan elde midir? Bir düşünmek gerek.
Ayten Adaklı, sorgu sırası sizde.
Üstüme vazife değil ama anladığım kadarıyla oğlun daha genç. Sen de benim yaşıma gelmeden bunları in konu bir düşün istersen.